Günaydın. Dün akşam yatarken gece 2 gibi falan bu böyleydi. Çok iyi hatırlıyorum çünkü haberlere bakıyordum. Bir yanda da buna dalıp kalmıştım. Uzun zamandır böyle sanırım açmayacak demiştim. Acaba bir şey yapmam gerekiyor mu demiştim. Sabah uyandığımda böyle gördüm. Ya sabah dedim, şu an saat 12.30-1. Aşırı mutlu oldum. Ya çok güzel. O zaman bunlar da açacak böyle. Şu iki tanesi de böyle. Ve uzun zamandır bu şekilde duruyordu ve bakar mısınız? Çok güzel ya. Şu kadar şu hali var ya, şu ucundaki minicik şu hali. Şuradan o çıkmıştı. Zamanla uzadı ve bakın en az 4 tane çiçek verecek demek ki. Çok tatlı bakın. Çok güzelsin. Hoş geldin evimize. Hoş geldin evimize.
Çökerdi.
Sen bir şey istemedin.
Yoksa getir bakalım.
Açılış yapayım mı burada? Versin. Kameramı da öyle bir yere yattım ki. Heh. Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız eğer burada hayatımdan bir şeyler paylaşıyorum. Kameram düştü. Evimize çok yakın bir mesire alanına geldik. Hava aslında çok soğuk ama bu hafta için, bu hafta sonu için güzel bir sürprizi vardı havanın. Pazar günü güzel güneşli bir hava. Hava kaç derece Ertuğrul biliyor musun? Kaç derecedir bakalım. Hamamımızı falan aldık birazcık böyle temiz hava alalım diye. Şu an 16 dereceymiş. Hava çok güzel gözüküyor. Gerçekten de öyle güzel sıcak hissediyoruz. Hiçbir şey hazırlığımız yoktu. Zaten evimize çok yakın burası. Şöyle bir termosta sıcak su, bir kahve, bunu paylaşırız dedik. Çekirdek falan getirdik yanımıza. Evde olan şeyleri getirdik. Öyle küçük bir piknik yapacağız. Sabah size çiçeğimi çektim. Evdeki çiçeği gördünüz değil mi? O kadar güzeldi ki orkide açtı. Eve gidince onların topraklarıyla biraz uğraşırız diye düşünüyorum. Güneşi ve enerjiyi kaçırmadan buraya bir gelelim istedik. Şöyle temiz havada birazcık hamakta oturup kahve içeceğiz. Ertuğrul satranç oynar. Ben birazcık edit yaparım falan böyle. Şu Starbucks'ın kahvelerinden bir tane aldım çünkü böyle ikimiz de çok kahve içesimiz yoktu. Sıcak bir şey olsun diye bir taneyi böyle içeriz dedik birlikte.
Göstereyim mi size? Keşke oje getirseydim. Ojelerimi sürerdim burada. Bunu karıştıracak bir şey getirmemişim. Şöyle şöyle yapayım, sonra kapağını kapatır iyice çalkalarım. Dün de gelmiştik bu arada, kimse yoktu doğru düzgün. Bugün hava güzel olduğu için herhalde bütün mahalle burada. Çoluk çocuk herkes gelmiş, çok güzel. Şöyle çalkalayayım. Bu termoslar çok iyi oluyor ya. Benim çeyiz videosunu hatırlarsanız VMF ama şirket gönderisi. Hala satışta. Aşağıya linkini koyarım kesinlikle. Çünkü çok güzel, sıcak tutuyor. Uzun saatler boyunca sıcacık tutuyor. Hamamımıza hoş geldiniz. Konumuz deprem arkadaşlar. Uzun zamandır. Şimdi oturmuş onu konuşuyorduk. Ne yaparız, ne yaparız diye. Ne yaparız <laughs> hiç bilmiyorum. Ne yapacağız oğlum? Bu videoyu yayınladığımda depremin üzerinden bayağı zaman geçmiş olacak muhtemelen. Ama çok uzun zaman herhalde bunun etkisinde kalacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse. <laughs> Yani neşe saçtım şu anda. Şu an ışığın güzel olduğunu düşünüyorum. Konuşmak <laughs> istiyorum ama ne konuşsam bilmiyorum.
Güzel galiba.
Sor bakalım bana bir soru. Hadi soru. Bana 3 tane soru sor.
Evet, hayat nasıl gidiyor? Bize biraz hayatından bahset.
Hayat güzel gidiyor. Gerçekten umduğumdan, beklediğimden şu son zaman yani deprem olaylarını çıkarırsak eğer beklediğimden güzel gidiyor. <laughs> Beklediğimden ne bekliyordum? Ya ne bileyim işte biraz evlilik falan korkutuyordu açıkçası beni. Ama güzel adapte olduk değil mi balım?
Aynen.
Benim gibi korkanınız varsa yani çok korkmayın ya. Eğer doğru kişiyle birlikteyseniz, doğru kişiyle aynı hamaktaysanız güzel sallanıyorsunuz. <laughs> Değil mi balım?
Hmm,
Sallanayım biraz.
tamam.
Tamam.
Onun dışında işler yoğun. Her anlamda. Toplumsal olarak zor bir süreçten geçiyoruz.
Bu zamanki gibi.
Bu sürekli bizimle. Bunları atlatırsak daha güzel olacak. Her şey daha güzel olacak inşallah.
Buradaki insanlar için üzüldük ettik. Yavaş yavaş bu sefer iş kendimiz için endişelenmeye döndü.
Evet.
Sıra bize geldi çünkü.
Haritaların güvenli dediği yerdeyiz ama evimiz eski biliyorsunuz tadilat videolarından. Bizim de tedirginliğimiz o yönde. Yani bölge güvenli olabilir ama evimiz eski. Herhangi bir uzaktaki bir sarsıntıyı bile hissedebilir. Bunu tecrübe etmedik bu evde. Bilmiyoruz. Başımıza bir şey gelir mi bilmiyoruz. Ve şu anda İstanbul felaket durumda. Hani bu ev eski deyip çıkabilmek de birazcık bir şeyler istiyor. Öyle çok rahatlıkla bu adımı atamıyorsunuz. Bizim gibi eminim birçok kişi vardır şu an beni izleyen, böyle şeyler düşünen. İyi yaşa. <laughs> İyi yaşa. Öyle.
Ama bunlar geçtikten sonra paylaşacağım değil mi bunları?
Evet, geçtikten sonra paylaşacağım ama işte bu dönemde çok bir şey yapmak istemiyorum ama hani konuşup konuşup bunları açmak istemiyorum ama bizim gündemimiz herhalde uzun süre böyle olacak arkadaşlar. Siz de buraya şimdi benim videolarımı veya benim gibi arkadaşlarımın videolarını kafa dağıtmak için izliyorsunuz. Ben de öyle istiyorum. Böyle kötü şeyler konuşarak da moralinizi bozmak istemiyorum ama bu da bir gerçek. Maalesef bilinçli olmamız lazım. Maalesef derken maalesef bu bir gerçek. Bilinçli olmamız lazım.
İnsanlar da yorumlara yazsınlar kendi şeyleri ne durumda, evleri.
Sen şu an beni çekmiyorsun gibi hissediyorum.
Çekiyorum ki.
Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Ne durumdasınız? Psikolojik olarak ne durumdasınız? Maddi manevi eviniz ve konumunuz, işte neler yapabilirsiniz kendiniz için. Bizim bir deprem çantasından başka bir hazırlığımız yok şu anda. İyi yaşa oğlum. İyi yaşa. İyi yaşa. Ne yapıyorsun?
Bir selpak merpak bir şey arıyorum. Şunun ucundan kopar da ver.
Tamam beyim. Kızma. <laughs> Bitti mi? Alerji reis. Ne oldu? Kendi başımızın çaresine bakacağımızı öğrendiğimiz çok üzücü, sosyal olarak, siyasi olarak çok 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 üzücü haberler aldığımız çok kırıcı bir dönemden geçiyoruz. Maalesef bunları da böyle üzerinden zaman geçmişken hatırlatmış olayım. Çünkü sıcağı sıcağına herkes bunu konuşuyor ama zaman geçtikten sonra maalesef unutuyor oluyoruz. Unutmayalım. Güvende kalalım. Çök kapan tutumunu da unutmayalım. Kesinlikle evde bunu prova edin. Koltukların yanları, yatakların yanları en güvenli yerler ezilmediği için. Bunlar önemli arkadaşlar. Bundan sonra Allah göstermesin kötü bir şey olmadığı sürece deprem konuşmayı düşünmüyorum. Ne kadar evde konuşsak da videoda konuşmak istemiyorum ama bunları konuşalım. Yani en azından bunları bilelim istiyorum. Neyse. Kapatıyorum arkadaşlar. Biraz şöyle yukarı göstersen bana çok güzel gözüküyor. <laughs> Çok güzel, çok keyifli. Bu arada bu hamağı kesinlikle tavsiye ederiz arkadaşlar. Kesinlikle alın ki fiyatları kesin artacaktır yine. Baharda, yazda çok işinizi görür. Biz kışın bile çok sevdik. Evde görüşürüz. <laughs> Şimdi aradan saatler geçti arkadaşlar. Ormandan sonra pazara gittik. Bizim evimize çok yakın bir yerde pazar kuruluyor. Ama hiç gitmemiştik. Oraya bir gidelim dedik, bakalım neler var. Evde de bir ihtiyacımız yok ama gidelim istedik, öyle yürüyüş yapalım diye. Baby patates aldık, portakal aldık. Başka bir şey almadık. Sonra da anneanneme gittik. Onda oturduk, biraz yemek yedik, çay içtik falan derken şu an saat 9. Eve geleli bir 20 dakika falan oldu. Arçıl mutfakta oraları toparlıyor. Ben de işte salonu malı süpürdüm. Şimdi banyonun lavabosu bayağı kötü durumdaydı ve önceki hafta Ikea'dan düzenleyici almıştık ya, biliyorsunuz, beraber almıştık. Onları getirip çekmeceye koymuştum ve çekmece iyice dağılmıştı. Yani acaba sığacak mı diye çekmecenin bir kısmını boşaltıp şöyle bir geç güzel koyup sonra onu üst üste koyup bunları ben bir ara toparlarım deyip kapatmıştım. Neredeyse bir haftadır, neredeyse değil bir haftadır. Çekmece o şekilde duruyor. İnanılmaz dağıldı, dağıldıkça dağıldı. Utanarak, <laughs> artık utanmayarak bilmiyorum. Utansam göstermezdim herhalde. Lavaboyu biz sizinle çamaşır suyuyla temizleyelim. Sonra çekmeceyi bir düzenleyelim istiyorum. Okay'ın maskesi var ya, biliyorsunuz. Onu sık sık yapıyorum. Sizinle de birkaç kere yaptık. Önce onu yapacağım. Saçım onunla uğraşırken, şöyle elime aldım. Saçım onunla uğraşırken işte lavaboyu temizleyelim, çekmeceyle uğraşalım bir şeyler. Bu maskenin de yarısını ablama götürdüm. Çok memnunum bu arada, <laughs> yüzüme sürdüm. Çok memnunum, çok seviyorum ama bir yandan da Davines'in bir tane maskesini denemek istiyorum. Bu da böyle bitecek gibi değil, bayağı uzun ömürlü bir şey bu Okay'ınki. O yüzden dedim ki bunu bayağı bir azaltayım. Davines'e öyle geçeyim. Yakınlarda inşallah bunu bitirirsek beraber Davines kullanmaya başlarız. Davines diye mi okunuyor bilmiyorum. Ben öyle <laughs> söylüyorum ama bir kuaförüm öyle telaffuz etmişti. O yüzden öyledir herhalde. Tamam. Böylece hiçbir yere sürülmez. Her şey bittikten sonra da saçlarımızı yıkarız. Temizlik klasiği. Temizlikten sonra güzel bir duş iyi oluyor. Şimdi şöyle eldivenin sağ elini geçiriyorum elime. Şöyle. Çamaşır suyunu sulandırıp bunun içine koydum bu arada. İçindeki kireç sökücü bitti. Şöyle.
Şimdi güzelce sildik, temizledik lavaboyu. Hatta çamaşır suyuyla <laughs> kireç sökücü karışınca bayağı rahatsız edici bir koku oldu bir ara. Banyo dışına çıkıp böyle elimle sildim, fark etmişsinizdir. İki yandaki odanın da camlarını açtım, içeriye temiz hava girsin diye. Şimdi ilk çekmeceyi açıyorum. Normalde bu kadar karışık değildi. Bu düzenleyicileri geldim böyle bir heves, çekmecenin içindekileri bir tarafa sıkıştırıp onları böyle içine sıkıştırdım. Aa, oluyormuş dedim. Sonra gerek kalanları üzerine istifledim. O an enerjim yoktu. Sonra hafta içi geldi. Hafta içi zaten hiçbir şeye enerjim yok. O yüzden hafta sonuna kaldı. Kusura bakmayın. Bayağı karışık <laughs> burası. Şöyle göstereyim size. Utanıyorum ama yabancı değilsiniz. Önce dağınık halini göstereyim ki temizliyor olmamızın ve düzenliyor olmamızın bir anlamı olsun, değil mi? Ta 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 tam. Bayağı kötü. Burası asla bu kadar kötü değil kesinlikle. Şimdi az önce mesela saç kreminin yarısını ablama götürdüm dedim ya. Kalan yarısını şöyle kulak pamuğu kutusuna koymuştum mesela. Her şey her yerde, o yüzden ekstra bir dağınıklık var. Kulak pamuğu da zaten azdı diye onun kutusuna koydum. Kulak pamuklarını da buna sıkıştırdım. Kızmayın bana ama ne yapayım, bu da temiz bu arada. Bunun içine sıkıştırıp oraya koymuştum hani bitince nasıl olsa atacağız diye. Bir istifçilik oldu burada. Şimdi toparlıyoruz. Şunu Ikea'dan almıştım. Biliyorsunuz bir önceki videoda. Benim niyetim bunu böyle kenarlarına takıp işte şuralara falan koymaktı ama yüksek kaldı. Yani bu yüksek kaldı. Çekmece alçak kaldı. Yine de ayakta kalıyor. Şu arası için iyi oluyor. Şöyle koyayım. Bunları ben nasıl düzenleyeceğim demiştim. Şunları şöyle ve böyle düşünmüştüm. Tam gözüküyor mu acaba? Düşünmüştüm. Bunun bir 10 santim 10 santim olanı da var. Onu da bulursam, stokta yoktu. Şuraya alacağım. Şöyle şimdilik böyle duruyor. Şöyle yapalım. Oraya sığar mı? Aynen sığdı. Bu buraya sığar mı? Sığmadı. Bu hediye gelmişti bu arada. Bir şirket gönderisi. Buhurdanlığa böyle aromatik bir yağ. Tam şu araya sığıyor. Banyoda olması güzel çünkü bunu banyo yaparken kullanmayı seviyorum. Havayı güzel güzel nemlendiriyor. Duştayken çok iyi hissettiriyor. Böyle Bir zevk meselesi. Bu arada bizim iki tane banyomuz olduğu için benim asıl bakım ürünlerim vesaire diğer banyoda. Ama yine de burası da lavabo ve burada da ihtiyaç oluyor diye bazı kişisel işte hijyen ürünlerimi ve bakım ürünlerimi de burada tutuyorum. O yüzden biraz karma yani iki banyoda da her şey var. Ama bu banyoda birazcık da bana ait az şey, eve ait daha fazla şey var, öyle söyleyeyim. Mesela dişlerimi fırçalamayı burada daha çok seviyorum. Çünkü diğer banyonun lavabosu küçük. Etrafa su fışkırtıyorum diye çok istemiyorum. Burada daha rahat oluyor. O yüzden diş fırçalarını burada bıraktık. Öyle bir el alışkanlığım oldu. Yüz lifim. Bir tanesini kullanıyorum. Diğeri pamukları şimdi burada dursun. Normal pamuk. Diş ipleri. Bunları da tabii ki her gün kullanıyoruz. O yüzden burada duruyorlar. Şu kutuyu yıkıyorum. Ikea'dan almıştık. Biliyorsunuz geçen haftalarda beraber. Yıkayıp sildikten sonra yine diş fırçalarını içine koyuyorum. Daha öncesinde buraya bir kağıt havlusu yapıp diş fırçalarını yatırıyorduk ve burası komple diş fırçası ve diş macunu oluyordu. Şunu bitirince yenisini açacağım. İçinde bir iki kullanımlık daha var. Bunu buraya koyuyorum. Ayakta ve düşmüyor. Diş fırçaları da ayakta kalıyor bunun sayesinde. Güzel oldu. Şimdi daha büyük ve daha derin bir kutu. Bu da kaç santim biliyor musunuz? 25'e 20 santim bu büyük kutu. Bunlar da 10'a 20 idi. Evet, 10'a 20. Ve daha derin şöyle gözüküyor. Bunlar bu arada böyle de oluyorlar. İç içe de geçebilir. Birkaç tane daha alıp katlı da kullanabilirim. Altına bir şeyler koyup üzerini böyle ekstra bir raf gibi kullanabilirim. Şimdilik şöyle dursunlar. Asetonum diğer banyoda da var. Bu banyoda da var. Dursun. Oje çantamda da var bu arada. Saç kremi gözüküyor mu acaba tam bu çekmece ya bu şekilde. Az çalkalama suyum bu çanta boyu. Çantama sürekli atıyorum. Bu da yedek aslında, yedek çanta boyum. Bir tane daha şu an çantamda var, bilgisayar çantamda. Onu da yine şöyle koyalım. Bunu az önce de kullandım. Her gün <laughs> kullanıyorum biliyorsunuz burun temizleme solüsyonumu. Bana hala soruyorsunuz. Hala derken ben ameliyat olalı, yani ne kadar saçma bir yerde duruyorum. Ameliyat olalı 7 ayı geçti neredeyse. Hala sorular geliyor tabii ki işte ne sıklıkla kullanıyorsun diye. Hala ara ara kullanıyorum. Bu ara böyle bir geniz akıntısı hissettim mesela. Bugün 3 kere kullanıyorum. Bir tüp yapıp sabah, öğle, akşam diye böyle o tüpü 3'e böldüm, öyle kullandım. Bazen haftalarca kullanmıyorum. Bazen böyle dönem dönem istediğim zaman, temiz hissetmek istediğim zaman kullanıyorum. Yani ihtiyacıma bağlı. O sonuçta bir diş fırçalamak, gargara yapmak gibi, saç yıkamak gibi bir şey aslında. Burnunuzun temizliği, burun içi temizliği. Ameliyattan bağımsız her zaman yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bir ilaç değil çünkü. Gargaram, sürekli boğaz enfeksiyonu yaşayan ben. Vichy'nin seyahat boyu temizleme jeli. Bunu da artık böyle bir yere bir günlük gideceksem çantama atmak istiyorum. İçine çok az kaldı. 1-2 kullanımlık. Şurada duruyor.
Deodorant ikimizin de gardırobunda, ebeveyn banyosunda, benim ofis çekmecemde, burada banyoda bu çekmecede, her yerde var. Evde böyle aktif olarak kullandığımız birkaç tane var. Şuraya pudra, yüz yıkama jeli. Bu aslında diğer banyonun mesela, bu ara bir ihtiyacımız oldu buraya gelmiş ama asıl böyle kremler diğer banyoda duruyor. Şu da böyle bir vücut losyonu, çok beğenmedim ama yine banyoda işte bazen <laughs> temiz kokuya ihtiyacı olduğunda kullanılsın ve bitsin diye buraya koymuştum. Leke çıkarıcı bu içeriye gidecek. Saç kremi. Tek kullanımlık aseton kalmış, içinde dursun. Ertuğrul'un tıraş makinesi, geri kalanı içerideki banyoda ama makinenin kendisi ve sürekli kullandığı başlık bu banyoda. Onu şöyle koyalım. Şu an böyle gözüküyor. Bence eski haline göre çok iyi. Buradan çıkacaklar ve buraya girecek olanlar var tabii ki. Bunlar diğer banyoda aslen. O yüzden oraya gidecekler. Birkaç tırnak ürünüm tırnak çantama gidecek. O yüzden onları çıkardım ve düzenledim. Yedek diş fırçası başlığı, Ertuğrul'un vaksı, benim el kremim, makyaj pamuğu burada da lazım oluyor. Bu her gün lazım oluyor. Şuraya da koyabilirim aslında ama dağılmasın. Burada daha iyi oldu. Şöyle ağzını açıp kullanmak için. Ertuğrul'un, bunu buraya koyabilirim. Şöyle dursun. Tıraş makinesi. Benim saç maskemin kalanı. Burada birkaç kullanımlık kaldı. Her gün kullandığım neredeyse burun solüsyonu, gargara sık sık <laughs> kullanıyorum. Ha, benim büyük gargaram da mesela içeride, o da sürekli yer değiştiriyor. Buradaki bitti, o içeride ağız gargarası. Bu da küçük ağız çalkalama suyu. Aseton, yüz yıkama jeli, deodorant, saç kremi, pudra. Böyle biraz karışık aslında, tam bir benim çoğu ürünüm içeride, içerideki banyoda. Burası da bayağı bir karışmıştı. Şu an iyi oldu bence. Ertuğ, görmek ister misin?
Olur.
Bak bakalım. Beğendin mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Değil mi?
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Şimdi buradan asıl içeri gitmesi gerekenler şu mesela, bu, şu, bunlar deterjanları koyduğumuz, yedekli ürünleri koyduğumuz bir yer var. Oraya gidebilir. Bunlar çantamız zaten. Şu ve törpü falan var. Pamuk <laughs> çıkardım. Burada ojemi çıkartıp direkt yerde kalan pamuğu oraya sıkıştırmışım. Bunlar ojelerimle ilgili olan bir kutu var. Oraya gidecek. Tırnak bakım kutusuna gidecek. Bu banyonun ilk çekmecesi bu şekilde. Birkaç tane de kargom var. Onları açalım sizinle. Bu arada böyle satır gibi gözüküyor. Saç düzleştiricim bozulmuş benim. Neredeyse 2 senedir düzleştiricim yok. Fön makinesiyle fön çekiyorum. Açıkçası çok fazla böyle sürekli düzleştirmediğim için de aramıyorum. Bir kere ihtiyacım oldu. Onu böyle ablamdan, kuzenimden falan idare ettim. Geçenlerde ablam bana aldı. Önce söylediğim gibi biz böyle Rize'ye gidip gelenler arasında kargo alışverişi yapıyoruz ya da biz kendimiz ayrıca kargo yapıyoruz. Aldığı zaman da halam oradaydı. Halam da bana çok yakın oturuyor. Onun çantasına koymasını rica ettim. Böyle kutusunu falan at dedim. Hani yük olmasın daha fazla valizin içinde. Ne kadar minik olursa o kadar iyi. Kendisini böyle iyice gazeteyle ve bantla iyice sarıp onu göndermiş. Bayağı abartmış yani bu valizin içinde bunda bu kadar bir şey olacak değil ama makineye zarar vermeden Ve makinenin kılıfına zarar vermeden açalım bakalım. Ürünün linkini aşağıya bırakacağım. Kutusu açılmış olsa da ben ilk defa açıyorum. O yüzden heyecanlıyım. Yarın sabah saçlarımı düzleştireyim bakalım. Remington'un S6505. Söylediğim gibi ben böyle çok sık düzleştirmiyorum. Çok böyle pırasa pırasa ve saç sevmiyorum. Sevsem zaten 2 senedir düzleştirici olmadan herhalde yapamazdım. Bukle maşam var. Böyle bir şey yapacağım zaman bukleyle uçlarını şekillendiriyorum. Düzleştirmek istediğimde de fön makinesiyle fön çekiyorum. Nerede ablam bir şeyler alırken teklif etti ve bana da aldı. Şöyle göstereyim, uzun bir kablosu var, güzel. Böyle şeylerin kablosunun uzun olması güzel bence. Çünkü elin kolun dönüyor, böyle dönüyorsun kendi etrafında, işte prizin etrafında falan. Minik olması da güzel. Birkaç model attı bana. Ben onların içinden böyle minik olanı seçtim ve ince uçlu olanı seçtim. Çünkü bukle yapabiliriz de aynı zamanda bununla diye. Zaten Pro Silk Curl'dü sanırım. Kutunun üzerinde de böyle kıvırcık ve düz farklı farklı modeller vardı. Seyahate falan giderken de böyle minik olsun istedim. Küçük saçlara girmek için ince plakalı olsun istedim. Bukle falan yapmaya da yarar ince olduğu için. Mağazadan aldı ama internetten yorumlarına baktım, çok iyiydi. Bunu artık kullanırız bir gün sizinle birlikte deneriz. Ben yarın sabah kesin denerim zaten. Bir kılıfı varmış bu arada. Teşekkür ederim ablama da aldığı için, halama da getirdiği için. Şöyle buradan içine giriyor. Buraya da kablosunu sarıp paketliyorsun sanırım.
Selamünaleyküm. Hiç rahatsız olmayın.
<laughs> Aleykümselam. <laughs> İki tane şöyle kargom var. Onları da beraber açalım sizinle. İndirimden aldığım şeyler. Bu ara indirimden bir şeyler yakaladım. Yakalamışken de almaya çalışıyorum. Fiyatlar da uçmuşken indirimden bir şeyler bulunca almaya çalışıyorum. Bu tulum. Kumaşı beklediğimden daha güzel. Ben acaba çok mu böyle şey dedim, klasik bir şey mi dedim ama yok, böyle dökümlü. Üzerinde de böyle jakarlı desenler var. Bunu bayağı günlük ofiste falan giyerim. Tulumu seviyorum zaten, biliyorsunuz. Şöyle bir kemeri var, böyle bir düğümü var. X small ve medium vardı stokta. X small bana olur diye onu aldım. Çünkü medium çok bol olurdu. Bildiğiniz düz çizgili kazaklar var ya artık herkeste, her yerde, her markada var. Bir tık daha kalınını trench coat'un üzerine falan atmak için istiyordum. Sonra Ertuğrul'da gördüm. Yani Ertuğrul'un olduğunu gördüm. Onu trench coat üzerine kullandım. Bir tık daha ince böyle işte günlük falan kullanmak için böyle bir şey istiyordum. İyi oldu. Bu da yine çok uygun fiyata düşmüştü. Ben bunu yalnız resimlerde lacivert zannetmiştim şuraya ama siyahmış çizgileri. Burada yazıyor mu? Basic, düz bir şey. Siyah mı lacivert mi emin olamıyorum. Şu yok ya, lacivert değil. Siyah. Lacivert mi siyah mı? Şöyle göstereyim. Dokumasında ince dokuma. Yani şu anda kışın da giyilir. İlkbaharda, sonbaharda her zaman böyle kot üzerine kullanışlı basic bir ürün zaten. Güzel ya, bu tuluma çok sevindim açıkçası. Bu kadar rahat ve şık bir şey beklemiyordum. Neyse arkadaşlar, biraz uzadı sanırım bu video. Ormanda başladı.
Pazara gittik, orayı göstermedim çünkü çok bir şey yoktu. Sadece portakal ve baby patates aldık. Anneanneme gittik. Banyoyu temizledik, yani evi temizledik ama sizinle banyoyu temizledik. Çiçekler ve kargolar. Yeterli mi? Umarım çok uzun veya çok kısa değildir video süreleri hakkında yorumlarınızı çok bekliyorum arkadaşlar. Duş alacağım. Ojelerimi süreceğim. Yarın pazartesi günü haftaya hazırlanacağım. O yüzden size veda ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.